Oyunium TV ekranlarından hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 3'e kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting.
En son Don Salvador'u öldürmüştük hatırlarsanız. Şimdi bir tane daha telefon görevi açılmış bu şehirde. Şimdi bir bölüm Asuka'dan yapacağız. Bir tane de telefon görevi yapıp bölümü bitireceğiz. Gözetim altında.
Salvatore's death comes as a pleasure, Tony.
Salvador'u mahvettin, helal koçum.
You're an efficient killer.
Çok iyi bir katilsin.
I like that in a man. Ah, this is my brother.
Bu kardeşim Kenji.
Asuka has a little job for
Asuka sana görev verecek. İşin bittiğinde kumarhaneye gel, konuşuruz.
Just like Kenji, always trying to play with
Kenji gibi hep oyuncaklarımla oynamaya çalışır.
My police source indicates that the mafia is monitoring surveillance operations at key locations around the city.
Polis kaynakları mafyanın şehirdeki ilgi alanlarımızı izlediğini biliyor.
It is too late to contact anyone and avoid incrimination.
Onlar anlasana kadar operasyon iptal.
Take out these spies.
Şu aptal casusları çıkar ve bu işi hallet hadi bak.
Don't have backup.
Aa, hiçbir şey anlamadım. Altyazım bozuk. Türkçe yamasım bozuk. Gerçekten hiçbir şey anlamadım. İnşallah anlaşılabilir. Bu 6 dakika vermiş. Neye 6 dakika verdin? Birini mi öldüreceğiz? Ne yapacağız? Casus masus bir şeyler diyordu, anlamadım tam. Zaten şehri de bilmiyoruz ki. Nasıl yetişeceğiz hepsine? Herhalde mafyanın casusları var. Onları mı öldüreceğiz? Ne yapacağız? Galiba öyle. Daha var mıydı la? Rastgele sıktım vallahi. Ha aynen, mafyanın casuslarını halledeceğiz şu anda. Bu şeyi hatırladınız mı arkadaşlar, bu parkı? GTA 4'teki park. Bura. Oho, daha dünya tane adam var. Oğlum benim gibi adamı kaçırdılar. Bu mafya var ya, salak. Benim gibi adama kumpas kurdular. Böyle. Oba. <laughs> Bunu da böyle hallettik. Bir de nerede var? Şu tarafta var. Bu tarafta nerede? Şurada. Bu taraftaki fazla mı ne la azıcık?
Ulan nerede burada? Nereyi gösteriyor? Üstlerde bir yerde mi? Aynen üstte bir yerde. O zaman ona şuradan çıkacağız. Ha, en yüksek bura geldi. Buradan gözükmüyor ki ya. Ha şura varmış gerçi, şuradan çıkılıyormuş. Şu tepeden tak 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 indireceğiz arkadaşlar. Wow. Gözcülere bak sen, gözcüler şöyle. Birinci kattan başlayacağım indirmeye. Oba, hepsi birden sıkıyor. Oba. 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 Şöyle 15K geçsin cebe arkadaşlar. Bu arada burada bir yeni bir görev açıldı K diye. Bu neymiş? Bir de buna bakalım arkadaşlar. Öyle bölümü kapatalım. Diğer bölümde telefon göreviyle bir tane Asuka yaparız. Bu bölümde şuna bir bakalım, bu neymiş? Burası yeni açıldı, yoktu daha önce. Adamımız yoruldu, azıcık dinlensin de. Garibim. Bu adam adı ne? Ben onu da bilmiyorum. Hani GTA Vice City'deki Tommy Vercetti'ydi ama bunun adı ne acaba? Kambu baskını. Bu kimmiş la? O ne la, hemen dikleniyor buna.
My sister speaks highly of
Kardeşim sen. Ha şunun kardeşi, Asuka'nın kardeşi.
you.
Gaijin hayal kırık.
Help you with that has to be the disadvantage.
Benim dezavantajlı olduğum bir olayda bana yardımcı olabilirsin.
Of course, failure.
Tabii ki başarısızlık itibarı zedeler.
Country in custody trial.
Yakuza Kambu nezarethanesi diğer
Remember, get him out of custody and get him to the
nezarethaneden kurtar onu ve Belford'daki şeye getir. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Öyle rapçi gibi konuştu ama sanırım bir polis aracı çalacağız şimdi. Bunun bir adam mı nezarethanedeymiş, onu kurtaracağız. Lan polis aracını nereden bulayım da çalayım da. Ya bir de polis aracı arayacağız 2 saat. Nereden? Aha. Aha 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 aha. Allah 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 Allah. Allah Allah. Durduk yere görevi kaybettik ya. Ben de bunu çalarım. Bunu çalar kaçar giderim. Öyle değil mi? Şimdi bir tane gene bir silahçıya bir uğramamız gerekiyor. Lanet olsun ki silahçıya uğrayıp şu bizim depoları bir doldurmamız gerekiyor. Silah depolarını. Ondan sonra Ondan sonra da silahçı neredeydi ki bu şehirde ya? Karışık kocaman bir şehir ya. Bizim evin orada. Şurada kimse yok. Şurada var mı? Ulan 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 arabayı deviriyorduk. Dayı burada da bir silahçı milahçı hiçbir şey yok ya. Şu parkın oralara bakalım be. Şuralarda var mı diyeceğim. Buralarda da yok. Silahçı milahçı yok arkadaşlar. Direkt K'ye gidiyoruz şimdi. Hiçbir silahımız olmadan görev geçmeye çalışacağız. Bu arada sahilde çok güzel duruyor. Dayı benim silah ihtiyacım var. Aslında şunu yapsa herkes çekilir. Aynen. Çekilin lan. Ulan nerelere geldik nerelere ya. Aa şurayı da hatırlıyorum arkadaşlar GTA 4'ten. Şu solumuzdaki yer. Burayı da GTA 4'ten hatırlıyorum. Valla bir an anlarım depreşti ya. GTA 4'teki mekanların aynısı. Gelelim bakalım. Kambu baskını zaten bunu şey yapmıştık. Şimdi nezarethaneden şey kurtaracağız da 5 pompalımız var. Bize yalandan vermiş 5 pompalı. Tövbe pompalıyla kurtaramayız onu. Valla ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Bir deneyeceğim, olmazsa mecbur ben silahçıyı bulup tekrardan orada kapatıp aynı yerden başlatacağım. Başka yolu yok. Çekilin lan. Bu ne? Burada ne? 8 bolu gösteriyor. 8 bol burada mı? Burayı niye gösteriyor bize? 8 bol bizim düşmanımız değil mi oğlum artık? Salvador'un adamıydı. Allah Allah. 8 bolun bu tarafta da şubesi varmış arkadaşlar. Çok ilginç. O 8 bol bizim düşman adamdı. Allah Allah.
Hadi bakayım. Şimdi karakola git. Dayı karakola gideyim de benim şu arabayı bir tamir ettirsek la. Olmaz mı lan şu arabayı bir tamir ettirsek, patlayacak vallahi. Hiç çarpmadan gitmem gerekiyor. Karakol nerede onu da bilmiyorum. Vallahi şurayı gösteriyor ya da hayırlısı. Şöyle yapak da bari. Şunlar çekilsin, olabildiğince çarpmadan geçmeye gidelim. Çalışalım. Aa, geldik zaten. Şuradan geçiş var mı? Var. Vallahi bu bölümü geçebileceğimize hiçbir umudum yok ama bir gene de bir deneyelim bakalım. Nasıl yapacağız? Ne edeceğiz? Pompalım var. Adam akıllı silahım da yok. Adam akıllı silahım olsa şey yapardım. Geçerdik belki. Dayı açın hadi. Adam dövme sesleri geliyor lan içeride. Vallahi adam dövme sesleri geliyor arkadaşlar. Gel la gel gel. Çabuk. Çabuk atla la arabaya. Oğlum vallahi içeride neler neler olmuş lan. Adamın kanını bokunu çıkarmışlar adamın. Şimdi biz polisten nasıl kaçacağız? 3 yıldızla. Ben ömrümde hiç kaçmadım 3 yıldızla. Yapacak bir şey yok. Şöyle gireceğiz şöyle aralara arabayı devirmeden. Şöyle ben seni bir uçurayım. Markete yollayayım seni. Şöyle. Paint Shop'ta baya arkada kaldı. Bize Paint Shop'u gösteriyor. Büyük ihtimal oraya gireceğiz hemen. Paint Shop'a girip bu bölümü bitirme şansımız var. Ben onu görmemiştim. Kusura bakmayın. Şimdi hemen hızlıca Paint Shop'un oraya doğru gidelim. Vallahi geliyor dayılar, emmolar, uşakları geliyor. Hızlı bir şekilde bakalım hemen. Ulan Paint Shop nerede? Şu üstte mi lan acaba?
Ula Paint Shop neredesin lan? Aha buradasın. Yuh tane bunu nasıl modifiye edeyim? Yürü git kardeşim işine. O zaman dayı biz de şuna bineriz. Atla la çabuk. Çabuk atla, çabuk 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 gidiyor. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 hops. Şöyle. Jops. Bu kadar basit arkadaşlar. <laughs> Bu da tam Almanca arabası lan. Volkswagen Sharan'a benziyor.
Checking out classic musicals.
Ya gördünüz mü? Geri geri gittim. Geri geri bölümü geçtik arkadaşlar. Çok basit bir şekilde. 10 numara bölüm oldu vallahi.
Night Fever. And did you know those little fellas? They never take a break. They just
Gidelim şimdi Yakuza'nın kardeşine. Yakuza'nın kardeşini kardeşine. Arkadaşımı kardeşimi neyse bu Yakuza. Hangi Yakuza onu da bilmiyorum. Onu gidelim teslim edelim. Kenji, adamın adı Kenji, bir onu biliyorum şu anda. Nezarethaneden kurtardık Yakuza'yı. Şimdi Yakuzaların içine girmeye başladık arkadaşlar. Orada o polis karakolu neydi lan? Adam dövme sesi geliyordu. Etraf kan man olmuş. Oraya bir ara ben gider bir bakarım yani. Hatta dayı. Hayaku Dojo. Japon reis. 30k para. Allah bereket versin. 30k. Şimdi kankiler ben şu arabayı bir koyayım. Bu gerçi bu araba olmasa da olur. Pek yavaş bir araba da. Ben şimdi bir silah milah alayım. Ondan sonra bir eve gidelim. Şu arabayı bir şey yapayım. Arabayı demişim, bir oyunu bir kaydedeyim. Öyle uğraşayım. Siz de arkadaşlar şimdi abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ciao bella.